Başla. Soruyu yüksek sesle oku.
Dün günlerden neydi? Cumartesi.
Devam.
Gece kelimesinin karşıt anlamlısı nedir? Gündüz.
Devam.
Çimen ne renk olur? Yeşil.
Doğru, devam. Şunları toplayalım, karışmasın.
Beşiktaş'ın renkleri nedir? Nelerdir? Siyah beyaz.
Doğru, devam.
Bir deste balonun 3 eksiği kaçtır? 9.
Yanlış.
7.
Doğru, devam.
Babamızın kız kardeşinin ne deriz? Hala.
Doğru. 1.35.
Game over.
Çıkan şey hemen alalım, toplayalım kağıdı. Başla.
Galatasaray'ın renkleri nelerdir? Sarı kırmızı.
Doğru, devam. Kağıdı alalım.
Bugün günlerden ne? Pazar.
Doğru, devam.
Bir düzine balonun 3 fazlası kaç tanedir? 15.
Devam.
Çalışkan kelimesinin karşıt anlamlısı nedir? Tembel.
Devam.
Gökyüzü ne renktir? Mavi.
Devam. Şu an değil ama.
Annemizin erkek kardeşine ne deriz? Dayı.
Doğru. 1 1.28. Aha. Tamam. Onu çıkar, bekle. Çıkar onu. Hazır mısın? Başla.
Şu an elinde tuttuğun kağıt ne renkli? Ne? Şu an elinde tuttuğun kağıdın rengi nedir? Beyaz.
Devam.
Bir deste balonun fazlası kaçtı? Üç fazlası kaç tanedir? 13.
Devam. Ondan sonra.
Fenerbahçe'nin renkleri nelerdir? Sarı lacivert.
Devam.
Annemizin kız kardeşine ne deriz? Yenge.
Yanlış.
Teyze teyze Can. Can teyze.
Teyze.
Devam.
İyi kelimesinin karşıt anlamlısı nedir? Kötü.
Devam.
Yarın günlerden ne? Pazartesi.
Tamam. 2-0-4.
Game over.
Teyzen var mı? Mahvetti seni.